Öncelikle bölüm hakkındaki düşüncelerimizi konuşacağız. Bölümü nasıl bulduk? Hangi sahneleri beğendik? Bunları konuşurken devamında da Taşacak Bu Deniz on ikinci bölümle ilgili analizlerimizi yapmaya çalışacağız. Fragmanı izleyeceğiz beraber, üzerinde sohbet muhabbet. Ya her zaman bildiğiniz şeyler yani. Sohbet muhabbet. Kanala abone olun. Bu sohbeti muhabbeti kaçırmayın dostlar. Şimdi nereden başlayalım? Arkadaşlar, Taşacak Bu Deniz on birinci bölümü nasıl buldunuz? Artık Taşacak Bu Deniz'de yeni bir dönem başlıyor. Ve ben önümüzdeki bölümün, yani on ikinci bölümün sezon finali tadında bir bölüm olacağını düşünüyorum. Ve geçmişte konuştuğumuz, özellikle Oruç hakkındaki söylediklerimiz de ortaya çıkmış oldu. Gerçekleşmiş oldu daha doğrusu. Oruç ve Sevcan hikayesi, daha doğrusu evlilik, e, artık görünmüyor. Yani bu saatten sonra zannetmiyorum ama Sevcan tabii kolay pes etmeyecektir. O da ayrı bir konu. Bu bölümün aksiyon ve gerilimi yüksekti. Ee, bence benim en sevdiğim olay bu bölümde şu oldu arkadaşlar. Adil'in yokluğunda, e, aynı Adil Koçari gibi birisi vardı. O da kimdi? Kızı. on üçüncü, on üçüncü bölümde olacak düğün kimin düğünü? Oruç ve Sevcan'ın mı? İso ve Fadime'nin mi olur? Ben sana söyleyeyim. Gezep'le Hicran'ın olur o düğün. Şimdi fragmanı izleyenler vardır mutlaka. Fragmanı izleyelim isterseniz bir kere. <clears throat> Oruç adın çıkmasın diye evleniyorum zaten diyordu. Formalite bir evlilik olur olursa daha. Ee, ben olacağını zannetmiyorum ya. Bu saatten sonra açıkçası Oruç'la Sevcan'ın evliliğinin olacağını zannetmiyorum. Nasıl Adil'le, e, pardon Şerif'le Esme boşanamayacaksa Sevcan'la da Oruç bence evlenemeyecek. Ama Sevcan'dan da öyle kolay kolay kurtulamayacak. Yani Sevcan vazgeçmeyecek. Sevcan çünkü çok hırs yapmış durumda. Yani nasıl mesela şu anda Şerif Esme'ye takıntılıysa aynı şekilde Sevcan da Oruç'a takıntılı. Yani bu vazgeçiş kolay olmayacak. Ama tabii ki yarın düğün olmayacak. Yani kınadan sonra düğün olmayacak bence. Sevcan pes etmez. Yani pes etmeyecektir. Belki yine ailesini tehdit ettiği gibi, Oruç'un ailesini tehdit ettiği gibi Oruç'u da tehdit ederek belki bir şeyler denemeye çalışabilir. Yani Oruç'u da sıkıştırmaya çalışabilir. Ama fragmanda gördüğüm bir sahne var. O sahne gerçekten çok hoşuma gitti. Çünkü bu bölüm sanki biraz böyle Oruç'a ayar oldum. Oruç karakterine böyle bir ayar oldum. Ve, ee, Oruç'un amcasıyla savaşının kolay olmayacağını da görmüş olduk. Fragman nereye gitti ya? Onu arıyorum. Artık Eleni Miriano, Eleni Miriano diyorum ya. Neydi o kadının adı? Unutuyorum onun kadının adını ya. Şimdi şöyle bir ilk sahneye gelelim. Arkadaşlar fragmandayız. Fragmanı kare kare analiz edeceğiz. Zaten izlemişsinizdir. Konu şu.
Taşacak Bu Deniz hakkındaki analizlerimizi ve düşüncelerimizi konuşuyoruz. Aleykümselam Özen abi, hoş geldin. Heh, Melina Miriano değil mi? Melina. Melina Miriano. Melina Miriano da oyuna girmiş oluyor. Ya savcı bu bölüm çok pasif kaldı bence. Sadece bir savcının daha ne olduğunu, ne ayak olduğunu göremedik. Ama işinde iyi olduğunu söyleyebiliriz savcı için, savcı karakteri için. Ciddiye alınmayan ama aslında çok zeki ve tehlikeli bir savcı olduğu söyleniyordu. Şimdi şu sahneye geleceğim. Burada biliyorsunuz Adil'in kafasına silah dayamıştı Şerif. Ee, buraya savcının geleceğini düşünüyordum ben. Yani savcının burayı basacağını düşünüyordum. Ama savcı gelseydi burayı hepsini alırdı diye düşünüyorum. Bunları bırakmazdı. Muhtemelen burada ee, bence Şerif Esme'nin bana döndüğünü gör diye, daha doğrusu Esme'nin işte kendisine döndüğünü ve ondan boşanmaktan vazgeçtiğini görmesi için ve Adil'in daha fazla acı çekmesi için Adil'i öldürmekten vazgeçti. Böyle bir nevi Adil'e şov yaptı diye düşünüyorum. Aleykümselam, selam veren, selam verenler hoş geldiniz. Yani burada bence Şerif şovunu yaptı. Adil'in kafasına silahı dayadı ve dedi ki seni öldürmeyeceğim. Çünkü seni öldürmek kurtuluş olur. Çünkü zaten Şerif e, Adil'i öldürürse e, Esme'yi kaybedecek. Kaybeder. Kesinlikle Esme'nin ona dönmeyeceğini bilir. O yüzden Şerif Adil'i zaten öldüremez. Dediğim gibi şovunu yaptı ve gitti büyük ihtimalle. Burada böyle oldu. Sonra Esme ile beraber işte kaseti falan onarma muhabbetlerinde tabii ki olayları konuşuyorlar. Ve e, Esme, evet oraya geleceğim. Esme Şerif'in yanına dönecek ama silahı bulmak için. Yani bir nevi bu tehdidi ortadan kaldırmak için geriye dönecek ve artık şunu kesinliğe, e, şunu netliğe bir kavuşturalım. Artık beraber savaşacaklar. Yani Esme ve Adil Şerif'e karşı birlikte savaşacaklar. Esme Şerif'in yanına dönse bile, ondan boşanmasa, boşanamasa bile artık bundan sonra Esme ve Adil'i birlikte en azından fikir olarak, ideal olarak birlikte hareket ettiklerini göreceğiz. Tabii bu ikiliye yakında daha farklı yardım elleri de gelecek. Nasıl yardım elleri? Özellikle Oruç'un, şey, Şerif'in Oruç'u baskılamasından ötürü Oruç'un ailesi Zarife, Koçerilere ve Esme'ye karşı biraz daha yardımsever davranacak diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi hikayede artık işte oyuna dahil olan şu anda iki kişi olmuş oldu. Savaşa dahil olan daha doğrusu iki kişi var. Birincisi Melina Miriano, ikincisi de yeni gelen savcımız. Tabii savcının daha nasıl dahil olduğunu ya da dahil olacağını görmedik. Ee, bu bölüm sadece birazcık kendisini tanımış olduk. Evet, mutlu aile tablosu. Anne, baba ve kız. Muhtemelen bu tabloyu da Melina Miriano görüyor. Melina Miriano dediğimiz gibi <clears throat> Şerif silahı öyle hani bir yere gömeceğini ben zannetmiyorum. Zaten Silahı bulmalarını bu kadar kolay olacağını tahmin etmek biraz saçma olurdu. Yani o silahı zor buldular. Ee, artık sezon finaline kadar silahı bul- buluruz herhalde diye düşünüyorum. Muhtemelen devamında Eleni geliyor ve Sevcan'ı tebrik ediyor. Buralar güzel sahneler olacak. Burada eğleneceğiz. Ama hak etti. Yani şey hak etti. Sevcan bunu hak etti. Sevcan yüzüğü atıyor. Bunu biliyoruz zaten. Kim olsa affetmem diyordu. Eleni'yi denize atanın kim olduğunu öğrendiğinde bu kim olursa olsun affetmem onu diyordu. Kayınvalidesi çıkınca ilk başta bir ses çıkaramadı fazla ama Sevcan'ı bence affetmeyecek diye düşünüyorum. Ama tabii ki Sevcan kolay kolay pes etmeyecektir. Hiç pes edecek bir yüz ifadesi var mı? Ya böyle artık bu iş böyle gider. Bu silah mevzusu biraz uzar. Ee, sanki böyle yasak aşk havasında bu iş ilerler diye düşünüyorum ben. İlve muhtemelen yeniden gelecek. İlve diziden çıkmadı arkadaşlar. İlve yeniden gelecek. Gökhan'ı burada konuşturmaya çalışıyorlar. Ama ben silahın yerini Gökhan'ın bildiğini sanmıyorum. Zaten Şerif muhtemelen buradan uyandı. Hani Şerif şimdi nereden uyandı? Ee, oyun oynandığını nasıl farkına vardı? Adil'e tuzak kurdu. Söyleyeyim. Çünkü Gökhan zaten silahın yerini bilmiyordu arkadaşlar. Ve Şerif de Gökhan'ın silahın yerini bilmediğini bildiği için dolayısıyla kendine bir oyun oynandığını hemen anladı. Ve az önce izlemiş olduğumuz oyunu oynamış oldu Şerif'e, Adil'e karşı. Yani burada Gökhan'ı sorgulayacaklar ama çok bir şey elde edebileceklerini pek zannetmiyorum. Ama beraber göreceğiz. Yine aksiyonlu sahneler bizleri bekliyor. Şimdi burada bir araba sahnesi var. <clears throat> Burada Eleni'yi kovalıyorlar mı sizce? Eleni'yi kovalayanlar kim? Belki Melina olabilir. Eleni'yi e, kaçırılmaya çalışan. Şerif geliyor burada zaten. Muhtemelen mahkemeden sonra gelebilir buraya diye düşünüyorum ben. Ya burada böyle bir sahne olması olası bir şey. Zaten adamları hani e, Şerif'e daha çok bağlı olabilir. Esme de burada. Acaba diyorum Melina Miriano kovalattırabilir mi? Ya da burada bir kovalamaca değil de bir arama mı var? Bir şeyi arayış mı var beraber? Bunlar fırtınalılara benziyor ya. Buradaki kişiler. Yok, Oruç'ta damatlık yok. Damatlık mı? Değil ya. Ama takım elbise giymiş. İlginç. Oruç'ta takım elbise var gibi. Nikahtan kurtulamadı mı yoksa Oruç? Koçeriler değil de fırtınalılar gibi geldi bana. Yani şu adam şeye benzettim ben. Var ya. Şimdi göstereceğim. Şu adama. Arkadan koşanların bir tanesini. Yani bir şey arıyor da olabilirler. Eğer hadi buradaki teoriler üzerine konuşursak ee, Eleni'nin kaçırılmasıyla ilgili Eleni'yi kaçıran Melina olur ancak. Çünkü Eleni'yi buradan alıp götürmek istiyor. Yani üvey annesi Melina Miriano Eleni'yi kaçırmaya çalışabilir. Çünkü Esme ile konuşurken bu bölümde farkındaysanız bayağı sert konuştu. Esme tabii daha sert olsa da Melina da daha beni tanımıyorsun, kim olduğumu, nasıl biri olduğumu bilmiyorsun gibi. Yani daha sert olacağım size karşı dermiş gibi bir, biraz Tehditkar konuştu hatırlarsanız Melina. O yüzden dostlar burada biraz ben ee, Melina Miriana'dan yani Eleni'nin üvey annesine sürpriz hamleler bekliyorum. Burada hani belki e, Eleni'yi arıyor olabilirler. Burada Eleni burada mı? Bir saniye. Eleni burada, evet. Ama sonrasında burası sağlık ocağının olduğu yer değil mi? Burası sağlık ocağı değil mi ya? Sevcan Oruç'u kesinlikle tehdit edecektir diye düşünüyorum. Şerif bitmeden Melina'sı başladı. Aynen öyle. Esme Çavuş tesisleri değil de bana sanki daha çok sağlık ocağının olduğu yer gibi geliyor. Şurası sağlık ocağı değil mi ya? Burası sağlık ocağı. Acaba başka bir şey mi var? Aa, şöyle bir şey olabilir. Ee, köylülerden biri, bir, bir kız, bir grup sağlık ocağına gidip Eleni'ye bir yerde bir hasta olduğunu söyleyip Eleni'yi tuzağa çekebilirler bak mesela. Yeni aile mi gelecekmiş? Keşke gelse ya. Bence güzel olur yeni aile gelse. Oh oh. O zaman artık yeni aile de gelince ortalık iyi karışır yani. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar hikayede yaşanan yeni şey olacak işte. Hikayede yaşanan ee, genişlemeler olacak. Öyle şeyler olacak ki hikaye uzasın yani. Eleni önde koşuyor. Yani ya Eleni'yi kovalıyorlar, üvey annesi Eleni'yi kaçırmaya çalışıyor ya da Eleni'yi bir şekilde tuzağa düşürüp yine kaçırmaya çalışacak. Ama yani burada Melina boş durmayacak. Bunu söyleyebiliriz. Melina Miriana burada boş durmayacak abi. Burası net bir şey. Bunu burada net olduğunu söyleyebiliriz yani. Burada bir olay dönecek. Bu sahnede muhtemelen mahkemeden sonra yani işte hatta Esme de dönüyor farkındaysanız. Konağa dönmek isteyecek Şerif ve burada Oruç buna engel olamayacak yani. Konağa dönecek Şerif gibi görünüyor. Tabii annesi kovmazsa. Burada şöyle bir sahne de olabilir. Şirin'in fırtınam çıkar ve Şerif'i kovar. Eve almaz. Anca burada zaten Şerif'in konağa girmesini anca annesi yani Şirin'im engelleyebilir. on üçüncü bölümde biri evleniyor. Abi kim Sevcan olacağını tahmin ediyorum. Yani Esme'nin tekrar konağa dönmesi sıktı artık. Başka mevzuların önünü açmak için Esme meselesinin çözülmesi lazım. Zaten bakın arkadaşlar Esme'nin konağa dönmesi yeni hikaye, yeni olayların başlangıcı olacak. Yeni hikayenin başlangıcı olacak. Dedim ya az önce analizin başına ne demiştim? Hemen bir hatırlayalım. Dedim ki sizlere artık Esme Şerif'in yanına da dönse ve Fırtına konağına dönse artık Adil ve Esme birlikte savaşıyorlar. Yani geçmişteki gibi ayrı ayrı değiller. Geçmişte Adil Esme'nin tehdit edildiğini bilmiyordu. Hiçbir şeyden haberi yoktu. Ama artık bunu birlikte planlayacaklar ve Esme'nin orada olmasının bir amacı var. Konakta olmasının bir amacı var. Şerif'in yanında olmasının bir amacı var. O da nedir? Silahı bulup Şerif'in tehdidini ortadan kaldırmak. Konağa bu yüzden dönecek Esme.
Ve bu da yeni hikayelerin başlangıcı olacak. Aynı zamanda Melina Miriano hikayeye giriş yaptı. Artık daha net bir şekilde giriş yaptı. Daha öncesinden giriş yapacağının, savaşa dahil olacağına dair sinyaller veriyor, veriyordu zaten ama artık tamamen oyunun içine giriyor ve bence Eleni'yi kaçırma girişimlerinde bulunacak. Bunu bir yere not ettik. Oruç ve Şerif savaşı olacak. Oruç Şerif'e artık net bir şekilde bir savaş açacak. Ama bu savaş öyle kolay olmayacak. Bu konuda ailesi tabii ki Oruç'a destek olacak ve hatta ailesi Oruç'a yardımcı olmak için Koçelilere de karşı daha yardımsever davranabilirler. Burada bu bölümde, bu izlediğimiz bölümde o hemen savcının mahkemedeki Şerif'e bakışına da değineceğim. Sözümü bitirir bitirmez hemen değineceğim. Ee, burada yardım ettiler sarışıyanla. Telefonu verdi ama dediğim gibi Şerif'i tuzağa düşürmek için. Ama Şerif Gökhan'ın silahın yerini bilmediğini bildiği için, yani Gökhan aslında silahın yerini bilmediği için bu dümeni, bu oyunu yemedi ve şey, Adil'e tuzak kurdu. Şimdi gelelim. Savcı biraz Şerif'ten yana gibiydi. Savcının Şerif'e bakışı evet farklıydı. Yani sanki savcının böyle asıl görmek istediği adam Şerif gibi geldi bana. Yani bir şekilde belki de Şerif'in oraya geleceğini ve bu işe engel olacağını tahmin etmiş ya da biliyor olabilir. Ben yani savcı karakteri kesinlikle bu kadar pasif olamaz diye düşünüyorum. Hani bu bölümde sadece bir kez gördük. Ama tahminimce savcı bu hikayenin içine, çünkü karakter özetlerinde bomba gibi düşeceği söyleniyordu. Yani savcı sadece şu anda ayak seslerini duyduk arkadaşlar. Bu savcının daha aktif bir şekilde bu ailenin içindeki savaşa dahil olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda e, savcı bildiğimiz kadarıyla zaten burada babasının katilini arayacak. Acaba geçmişten tanışıyor olabilirler mi Şerif'le? Olabilirler belki. Cingöz Feride. Feride Cengiz ama soy isim soy isim, asıl lakabı Cingöz Feride. Yani Feride ile ilgili, savcı ile ilgili e, ters köşeler göreceğiz. Hikaye daha aktif olacak. Başta da söylediğim gibi hikayemize iki karakter, daha doğrusu savaşa iki karakter dahil oluyor. Biri Melina, diğeri de savcı. Savcı ile Şerif'in bilinmeyen yönleri olabilir. Veya savcının Şerif'le bir hesabı olabilir. Ya savcının karakterine göre, şimdi savcının karakterini anlamak lazım. Savcının giyimini eleştirmeden önce savcının böyle bir gi- giyiminde bir şey yok bence. Savcının, e, savcı e, çok böyle hareketli bir karakter. E, çok ciddiye alınmayan bir karakter normalde. Zaten ciddiye almadılar ilk başta. Hani savcı olduğuna bile inanmadılar. O yüzden e, Savcı karakterini anlamak lazım. Savcı dediğim gibi hop oturup hop, hop kalkan ama adı gibi cingöz olan bir karakter. Hareketli bir karakter. O yüzden giyim tarzı öyle. Ya karakterin kendine özel tarzı olabilir. Bence öyle çok yadırgamamak lazım. Yani bence çorapta bir şey olmaz yani. Çorap oluyor olsa ne olur. Ben takılmadım öyle şeylere, takılmam ben. Abi sence gerçekten Eleni'yi kaçırma olayı olur mu? Olursa bu durum nasıl bozulur? Evet, on üçüncü bölümün nikah olacaktı ama son dakika nikahta bir bomba patlatırlar mı? İptal olur mu? Şimdi nikahın kimin nikahı olacağı önemli. Ben hala söylüyorum. Oruç'la Sevcan'ın nikahı olmayacak diye düşünüyorum. Ee, İso'yla Fadime'nin de nikahı olmaz. Ama başka bir sebepten Gezep'le Hicran evlenebilir mi? Bunu düşünmek lazım. Bunu, bu lafımı unutmayın. Ee, Melina Eleni'yi kaçırmaya çalışsa da tabii ki bunda başarılı olamayacak. Eleni'yi engelleyemez. Hani hatta şu sahnede belki bir bakalım Eleni'nin kıyafetine. Beraber yürüdükleri sahneye bakacağım. Şimdi şöyle bir analiz yapalım. Eleni'nin burada kıyafeti kovalandığı, kovalandığı zamanki kıyafetiyle aynı mı? Değil gibi ya. Burada üzerine daha ince bir mont var. Bir de boynu açık bir şey e, kazağı var galiba. Burada biraz daha şey, boyunlu bir kazağı var. Ve kalın bir montu var galiba. Dur bakayım. Lan nerede o sahne ya? Evet, buradaki kıyafetiyle oradaki kıyafet aynı değil. Aynı değil abi. Aynı mı? Mont aynı gibi ama kazak, kazak farklı gibi geldi bana. Ve altında da sa- farkındaysanız sağlık ocağı pantolonu var gibi yani. Ya burada sanki Eleni'yi kovalamıyorlar da, burada Eleni'yi kovalamıyorlar da Eleni'ye bir haber vermişler. Eleni koşarak ona gidiyormuş gibi geldi bana. Ya sanki burada Eleni'yi kovalama değil de Eleni'ye bir haber vermişler ve Eleni ona gidiyor gibi. Ve burada Eleni'nin arkasından koşan da yok zaten farkındaysanız. Çünkü ne bileyim, burada sanki dediğim gibi Eleni'ye bir haber gelmiş gibi. Burada Eleni'ye bir haber gelmiş gibi duruyor. Aha, bir de amirim Zarife evleniyormuş. Valla böyle giderse Zarife Şerif'ten kurtulmak için amirimle bile evlenir yani. Artık, artık iş o noktaya geldi. <clears throat> Değil mi? Amirim dayı, amirim dayı. Evet, şu an elli kişiyiz arkadaşlar. Bir like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Peki sizin teorilerinizi konuşalım biraz. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Gezep'le Hicran evliliği için erken olur. Ya İso Fadime ya da Oruç Sevcan'ın. Oruç dramatik gibi takım giymişti. İso da öyleydi. Herkes nikah için toplanmış orada. Amirim Zarife de Adil'le... Yok ne amirim? Zarife de Adil'le evlenecek. <laughs> Açtı. Yok canım, daha neler ya. Evleniyorum değil mi diye evleniyordum dedi herhalde orada. Bakayım. Erkan ikinci fragmanı beklemek lazım demiş. Teşekkür ederim Erkan. Kesene bereket. İkinci fragmanda tabii daha net bir şeyler görürüz. Bu arada önümüzde kaç bölüm kaldı? Evet. Muhtemelen Bu bölümden sonra yirmi yedinci bölüm, pardon, ayın yirmi yedisinde on ikinci bölüm yayınlandığında, e, bir hafta ara verecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yılbaşı tatili giriyor araya. Çekimler bir hafta sarkar ve muhtemelen on üçüncü bölümü ocağın onunda göreceğiz. Üçünde değil de onunda. <clears throat> Adın çıkmasını evleniyorum mu dedi. Ya bu Sevcan'dan Oruç'u kurtaramayacağız mı ya? Hemen bakacağım şu sahneye, dur bakayım, dinleyin bakayım. Hemen bakalım. Harbiden öyle diyor la burada. Burayı kaçırmışız bak. He, burada şöyle bir şey söyleyebilir. Ee, devamında, yani konuşmanın devamında. Adın çıkmasın diye evleneceğim ama sana elimi sürmeyeceğim. Hani kocan gibi olmayacağım. Burada aslında Şerif'le Esme'nin evliliğine benzer bir evlilik olabilir. Böyle olursa bu iş, o zaman işte işler değişir. Evet, fragmanda aynen adın çıkmasın diye evleniyorum diyor. Ben telif olmasın diye sesi kapattım, size gelmiyor sesi de. Zaten fragmanı izlemişsinizdir. Aa, o açıdan düşünürsek burada yeni bir teorinin kilidi açılır arkadaşlar. O da nedir? Ee, Esme'nin yaşadığını burada birazcık şikayetçi olan olmayınca niye tutuklansın ki abi? Normalde elini şikayetçi olsa Esme tut-, şey, Sevcan tutuklanır. Evet, şimdi anlaşıldı. O zaman Oruç'la eğer bir olay gerçekleşmezse, başlarına bir iş gelmezse evlenecek gibi Sevcan. Aynen, Sevcan hayatta boşanmaz. Şerif gibi. Ya uşağım Oruç almış başına belayı, kurtulamaz da. Yani burada Şerif'le Esme'nin evliliğine benzeyecek bu Oruç'la Sevcan'ın evliliği. Sadece kağıt üstünde bir evlilik olacak. Adı çıkmasın diye evlenecek. Diyor ya. Yani şimdi durum daha iyi anlaşıldı. Hakikaten Trabzon olan var mı chatte şu anda? Trabzonlu olan. Aynen formalite bir evlilik olacak. Oruç burada bunu söylüyor büyük ihtimalle. O yüzden yüzüğü eline veriyor herhalde. Hani bu evlilik olacak ama evleneceğim seninle ama hani aslında ayrıyız. Ama yine de tabii Sevcan aslında Oruç'u sevmediği için, gerçekten sevmediği için, e, Sevcan buna razı olur. Zaten Sevcan'ın işine gelir. Elva sen demek ki Trabzonlusun. Başka olan var mı Trabzonlu? O zaman Eleni karakteri için ne dersin abi devamında? Eleni de Esme olur işte. Yok pardon, Eleni de Koçer oluyor. Burada bak şimdi karakterleri veriyorum size, tamam mı? Bak şimdi şu Oruç aslında böyle ikisini üçünün bir fotoğrafını koysam güzel olurdu. Sevcan, Şerif, Oruç, Eleni, e, Oruç, Esme, Eleni de Koçeri. Adil Koçeri oluyor yani burada. Şimdi anladınız mı? Anladınız mı uşaklar? Burada ki tabloda Oruç, Sevcan ve Eleni tablosunda, hikayesinde Oruç Esme oluyor, Sevcan Şerif oluyor, Eleni de Adil Koçeri oluyor. Yani kaderleri bu şekilde oluyor. Ama Birsen Altuntaş'ın haberinde sürpriz evlilik diyordu. Oruç'la Sevcan'ın sürprizi mi olur ya? Olmaz bence, farklı bir durum.
Şimdi e, Sudem, benim de aa, az önce söylediğim e, sanki böyle Gezep'le Hicran arasında bir şeyler olabilir mi? Acaba ya da hani başka bir sebepten dolayı Gezep'le Hicran evlenebilir mi diye düşünüyorum. Ya Oruç, Zahit diyor ki ya Oruç ya da İso evlenecek. Gezep yok. Yakışır Oruç Sevcan. Günün sonunda sürekli Şerif'in kazanmasından bıktık, usandık. Artık bir bölüm olsun. Nefes almaları lazım senaristin. Şimdi bu bölümler Şerif'in yükseliş bölümü, bölümü arkadaşlar. Ee, yatırım tavsiyesi değildir ama Şerif'e Şerif birazcık yükselecek. Ama sonra tabii ki düşüşe geçecek illaki. Şu an Şerif biraz hani rahat at koşturuyor. Ama sanırım bu biraz daha değişecek. Dediğim gibi arkadaşlar on ikinci bölüm sezon bu daha hiçbir şey. Yani bu fragman aslında bir şey söyleyeyim mi size? Bu fragmanda çok bir şey yok. Yani bu fragmana baktığımızda şu kadar söyleyeyim. Bence on ikinci bölümün böyle yüzde beşini falan görüyoruz. Çünkü ben on ikinci bölümün özellikle iki bin yirmi beşin son bölümü olduğu için sezon finali gibi bir bölüm olacağını düşünüyorum. Değerli dostlar. Olur ya yılbaşı tatili. Çünkü resmi tatil değil mi bir Ocak? O yüzden olur diye düşünüyorum ben. Velev ki olmazsa yine de şey olur. on ikinci bölüm dediğim gibi sezon finali ayarında bir bölüm olur diye düşünüyorum. yüzde seksen yılbaşı arası olmayacak mıymış? Şimdi ben bu arada T R T dizilerinin yılbaşı arası verip vermediğini bilmiyorum. Ben ilk defa bir T R T dizisinin hani bu kadar analiz yapıyorum. Daha önce teşkilat yapmıştım ama teşkilat tabii çok öyle bir fil yapmadık. Ara ara bazı bölümlere özel yaptık. O yüzden siz öyle diyorsanız yani T R T'nin, T R T'nin huyunu benden daha iyi olabiliyorsunuz, biliyorsunuzdur belki. Vermiyor yılbaşı arası. Vermiyor ise o zaman devam. Ama bu on ikinci bölümün iki bin yirmi beşin son bölümü olduğunu değiştirmez. T R T yapmıyorsa o zaman devam ki. O zaman ama yine de bence bu fragmanda biz sadece yüzde beşini görüyoruz on ikinci bölümün. Çünkü adım gibi eminim yeni bir dönem başlayacak. Haftaya Perşembe bir Ocak arkadaşlar. Cuma ikisi. ikisi oluyor. Çekimler devam ediyordur zaten. Şu anda bu hafta tatile çıkmazlar. Çıkarlarsa eğer, eee, on ikinci bölümden sonra, yani şöyle bak takvimi göstereyim size. Şimdi on dokuzunda on birinci bölüm yayınlandı. yirmi altısında hemen benim kameranın altında görüyorsunuz herhalde. yirmi altısında on ikinci bölüm yayınlandı. Eğer yılbaşı tatil olmazsa ikisinde yayınlanır. on üçüncü bölüm. Hangi haberleri? O Ses Türkiye'ye katılacaklarmış diye ben de duydum onu ya. Oruç Veleni. Katılabilirler bu arada. Düğün falan haberlerini mi? Bu arada arkadaşlar şimdi bu haberlerden bahsetmişken gerçekten, ee, bu işin çok suyunu çıkaranlar var. Özellikle yapay zekanın da ortaya çıkmasıyla, daha doğrusu yaygınlaşmasıyla istediğin oyuncuyu alıyorsun, istediğin kıyafeti giydiriyorsun. Süper Chat'te bizi destekleyen Erkan'a tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki yayınımızda, sohbetimizde veya canlandırmalı analiz videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.